Hay Allah, bugün Dudu'nun egzersizleri biraz fazla uzadı. Ama ne yapalım? Hamilelikte hareketli olmak şart. Yoksa doğum zor olur. Geldi galiba.
Ay, ay, ay bu egzersizler beni mahvediyor. Ay, ay.
E söylenme, bebeğin sağlığı için her sabah biraz yürümen şart, öyle değil mi Dudu?
İyi ki periyim de kaybettiğim enerjiyi sihirle geri alabiliyorum. Ah, bak oldu işte. Ah, taş gibiyim şimdi, taş.
E o zaman harcadığın enerjinin bedenine bir faydası kalmıyor. Hiç yürüme, koşma bari daha iyi.
<laughs> Karnımdaki bebek yarı peri yarı fani olmasa böyle yapmayacağım ama kanında fanilik var senin sayende. Onun için de ihtiyaçlarını fani bebeklerin ihtiyaçlarına göre düşünmek lazım.
Ne yapıyorsun?
Ah, karnımdaki bebek ki yarı fani senin sayende iyi gelişsin diye içinde vitamin olan meyveler getiriyorum. Hı?
Aferin Dudu. Sen de senelerdir yaptığın bütün o şeytani sihirlere rağmen hala iyi bir anne olma özelliği duruyor.
<laughs> Arayan oldu mu?
Hayır.
Yani kardeşim aramadı değil mi? Aradı ve sen de onu buraya davet etmedin değil mi?
Hayır Dudu, arama sorma dedin, aramadı işte. Nereden taktın yine aklını?
Sen babamın sülalesini bilmezsin. Eğer ona çektiyse, benimle buluşmak istiyorsa mutlaka buluşur. Kafaya taktıkları şeyi kesinlikle yaparlar. Ay dur, sihirli aynadan bakalım. Bak sen!
Neresi burası? Bir yerden hatırlıyorum.
Neresi olacak? Perihan'ın şatosunun bahçesi.
Ee, ne yapıyor orada?
Ben sana demedim mi? Perihan'dan yardım istemeye gitmiş. Kafaya takmışlar bir kere. Kesin babam vermiştir bu aklı ona. Eğer Dudu seninle buluşmak istemiyorsa git Perihan'dan yardım iste diye. Seyret bak. <laughs> Gör.
Sihirli sabahlar.
Sihirli sabahlar. Biz tanışıyor muyuz? Bahçemde ne arıyorsunuz?
Ee, hayır, daha önce tanışmadık. Ee, ben buraya gece yarısı geldim. Ee, sizi rahatsız etmemek için şatonuzdan çıkmanızı bekliyordum. Adım Ali.
Memnun oldum.
Ee, Merzuka Hanım'ı tanırsınız.
Aa, tanımaz mıyım? Arkadaşım Dudu'nun annesi.
Ee, Bekri Bey'i de bilirsiniz.
Bilmez miyim? Bekri amcayı çok iyi bilirim. Bekri amca bir ara Merzuka teyzeyle evliydi. Sonra Merzuka teyzeden ayrıldı, bir başka peri hanımla evlendi. Sonra tekrar Merzuka teyzeyle evlendi. Siz onların bir tanıdığı mısınız?
Ben Bekri Bey'in arada geçirdiği evlilikten olan oğluyum.
Aa, Ali!
Hı.
Aa, Ali'ciğim. E peki oğlum, niye daha önce bizleri ablanı aramadın?
Annemle babam ayrıldıktan sonra ablamla olan kontağımızı kaybetmiştik. Ben de küçüktüm, bir başıma bulamadım. Dudu ablam da beni hiç aramadı, merak etmedi zaten.
Hayatım sen ablanı tanımazsın. O burnundan kıl aldırıp da benim yeryüzünde bir yerlerde başka bir anneden olma kardeşim var onu bulayım demez. Keçi gibi inatçıdır ama seni görür görmez de hemen kanı kaynayıverir. Götüreyim mi seni ona?
Ben dün gece kendisini sihirli aynadan aradım. Şansımı denedim. Ama benimle görüşmeyi kabul etmedi.
Al işte, nasıl bilirim arkadaşımı. Sen hiç merak etme, ben sizi buluştururum. Bugün tarihi bir gün evlat. Hadi hemen görünmez ol, gidiyoruz.
Ablama mı?
Evet, ne sandın? Hayatım hiç merak etme. Ablanın inadını yeryüzünde bir kızları kırabilir, bir de ben. Yani doğru adrestesin evlat. Hadi bakalım.
Geliyorlar, geliyorlar.
Gelecekleri varsa görecekleri de var. E Perihan, sen o adamla işbirliği yaptın ya, ben de sana yapacağımı bilirim.
Merhaba Dudu.
Merhaba.
Aa, biraz konuşabilir miyiz?
Hayır.
E peki ne konuşacağımızı biliyor musun?
Biliyorum. Kardeşim ne kadar babama çekmişse ben de anneme çekmişim. Biri inat edip peşime düştü mü gözümü bir saniye bile ondan ayırmam.
Olanlar da senin suçun olsun olmasın, üvey anneden olma bir kardeş istemiyorum ben.
Doğru düşünmüyorsun sen.
Lütfen bu işe karışma Perihan. Bir kerecik olsun aile meselelerimize burnunu sokma.
Çok yakın arkadaşın olduğum için burnumu sokma hakkını kendimde görüyorum Duducuğum.
Ama bu hakkı ben sana vermiyorum. Ay, gelmişim kaç yaşına. Bu yaştan sonra kardeşim olsa ne olur olmasa ne olur.
Ay, duyan da ölümlü sanır. Hani sanki doksan küsurundasın da yarın bir gün öleceksin.
Taceddin çok doğru söylüyor ama ne? Dudu, sen de perisin, kardeşin de peri. İkiniz de aynı kanı taşıyorsunuz. İkinizin de sonsuz yaşamı var. Hadi Duducuğum, ne olur o da bir şans tanı. Bak o kadar seni aramış, özlemiş belli ki. Seni bulmaya çalışmış. Çık ortaya Ali.
Hayır, çıkma Ali.
Çık birader çık. Sen sakın dinleme bunu.
Hayır.
Evet Duducuğum, ne olur ona bir şans tanı. Hadi Ali. Ne yaptın be Dudu?
Şatomdan uzaklaştırdım. İstemiyorum. Şatomun yakınında bulunmasını istemiyorum. Ailemden, kızlarımdan biriyle görüşmesini istemiyorum. Anlamıyor musunuz?
Selam, ben geldim. Hoş geldin canım. Bir dakika Eda'cığım. Sen ne dedin demin?
Kızlarımla buluşmasını, görüşmesini istemiyorum dedim. Eğer bunu yaparlarsa onları evlatlıktan reddederim.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.